Efendim bugün e, bir yere misafir geldik. Misafirlerimiz Mecnun.
Aşık Mehmet.
Efendime söylemeyeyim.
İyi akşamlar beyefendi.
E, ayağı uğurlu adam.
Aşık Mehmet.
Büyük dede. Aslanım benim. Neredesin? Gel, bu adı neydi?
Evet.
Enes gelsene.
Efendim abi.
Gel. Bak. Enes bizi misafir etti bugün. Enesgil'deyiz efendim. Dayılarına bir bay bay et bakayım.
Merhabalar.
Ha, çok selamlar var. Ee, ellerinizden öpüyor Enes. Hüsniye Hanım kılış yaptı mutfakta efendim.
Allah.
Efendim dedenin de Enes'in de efendim e, Mecnun da, dur bir de beni çekeyim.
Evet, kılıç gelmişti. Kılıç gelmişti.
Bir de benim de efendim Ahmet'e, Halil'e, e, Niyaz'a, İzam'a, çocuklarına hepsine çok çok selamı var.
Mehmet Can Halle.
Hacım da diş yaptırdı. Maşallah güzel oldu da.
Cehennemin dibine yatırdım.
<laughs> Ama yarın gidecek, o problemi çözecek.
Neyse cehennemin dibine yatırdım.
Doğrudan sormayayım. Hacının da herkese selamı var. Ee, Mecnun'un da tabii bizim de. Herkese çok çok selamlar.
Telefon mu oraya?
Efendime söylemeyeyim.
İşte İlhan.